Merhaba değerli dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Şimdi bu videom sadece, yani onu size belirtmek istiyorum öncelikle. Almanya'da olan işletmeler için. Yani siz Almanya'da bir firmasınız. Bakın öncelikle bunu bir kavrayın lütfen ve bana değişik değişik soru sormayın. Abi Almanya'ya gideceğim, yurt dışına gideceğim, şunu bunu demeyin lütfen. Almanya'da firmanız var, inşaat firmanız ve eleman getirteceksiniz. Size Almanya'daki Arbeitsamt, İşkur diyor ki arkadaş sen ancak bu kadar eleman getirebilirsin. Red. Dediği noktada varsa öyle bir sorunuz, yani atıyorum kırk tane elemana ihtiyacınız ve Almanya diyor ki ben sana ancak yirmi beş tane izin verebilirim diyor. Burada ne yapmanız gerekiyor? Bana lütfen YouTube kanalımdan özellikle bana ulaşın. Sizlere yüzde yüz kesin garantili çözüm üretiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.